Arabalar hayatımızı kolaylaştıran en büyük insan icatlarından biri olmuştur. Gelişmekte olan teknolojiyle birlikte giderek daha fazla özellik ve donanım kazanan bu arabaları kullanmak birçok kişi için büyük bir tutku haline gelmiştir. Ancak geçmiş tarihte üretilen ve birçok ünlü kişi ve devlet yöneticileri tarafından da kullanılmış olan bazı klasik araçlar geçen zamana rağmen sıra dışı olma özelliğini hala korumaktadır. Bu videomuzda tüm zamanların üretilen en pahalı ve nadir olarak rastlanabilecek sıra dışı araçlarını sizler için derledik. İyi seyirler. Dünyaca ünlü İtalyan otomobil üreticisi Ferrari'nin üretmiş olduğu bu araç, firmanın kırkıncı kuruluş yıl dönümü anısına bin dokuz yüz seksen yedi yılında ve sınırlı bir sayıda üretilmiştir. Ortadan motorlu tasarlanmış ve efsaneleşmiş bu harika modelde özellikle ağırlık yapabilecek hiçbir lüks aksesuara yer verilmemiştir. Salt performans için üretilmiş olan aracın gövdesi ise karbon fiberden üretilmiştir. Firmanın kurucusu olan Enzo Ferrari'nin yapımında rol oynadığı son Ferrari otomobili olarak biliniyor. Ferrari F kırkın ilk sahibi ise dünya tarihinin en büyük futbolcularından biri olarak gösterilen Diego Maradona'dır. Milan futbol takımının o dönemki başkanı ünlü futbolcuyu takımda tutabilmek için kendisine bu efsane aracı hediye etmiştir. Mercedes-Benz beş yüz K modeli bin dokuz yüz otuz yedi yılında üretilmiş olmasına rağmen günümüzde hala en pahalı arabalar arasında gösterilen nadir araçlardan biridir. Üretildiği dönemde üst düzey devlet yöneticileri ve önemli kişiler tarafından da kullanılmıştır. Sınırlı sayıda olan bu araçlardan o dönemlerde sadece yirmi altı adet üretilmiştir. Daha sonraları ise bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu araç Amerika'ya götürülmüş ve elli yıldan uzun bir süre boyunca bir garajda saklanmıştır. Ta ki iki bin on iki yılında tekrar restore edilen bu model bir açık artırmada inanılmaz bir rakam olan on bir nokta sekiz milyon dolara alıcı bulmayı başarmıştır. Bugatti Type kırk bir ya da Bugatti Royale olarak bilinen bu araç, Ettore Bugatti ve oğlu Jean Bugatti tarafından bin dokuz yüz yirmi altı yılında üretilen lüks bir otomobil modelidir ve yalnızca altı adet üretilen bu araç, dönemin hükümdarları için üretilmiş en lüks otomobiller arasında gösterilmektedir. Yapılan bir açık artırmada tam tamına dokuz nokta sekiz milyon dolarlık fiyatıyla bir alıcı tarafından satın alınmıştır. Araba tarihinde ünlü isimlere hizmet etmiş birçok araç bulunuyor. Ancak Mercedes-Benz'in yedi yüz yetmiş K modelini diğerlerinden ayıran önemli bir özelliği bulunmaktadır. bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında üretilen bu araç, zamanında sadece Adolf Hitler tarafından geçit törenlerinde kullanılmış ve bizzat ona hizmet etmiş bir model olarak biliniyor. Büyük törenlerin vazgeçilmezi olarak tanımlanan bu araç, daha sonraları ise birkaç Nazi lideri tarafından da kullanılmış ve zaman içinde Naziler ile adeta özdeşleşmiştir.
Uzun yıllar Sovyetler Birliği'nde yüksek statü sembolünün somut bir örneği olarak bilinen bu araç, bazı devlet görevlileri ve parti üyeleri tarafından da kullanılmıştır. Özellikle Soğuk Savaş dönemi denilince akla gelen araçlardan biri olan Volga V on iki, iki yüz seksen beygir gücü ve beş nokta beş litrelik motoruyla o zamanlardaki en harika araçlardan biri olarak yerini almıştır. Bir spor arabası olarak Amerika'da üretilen Ford G T kırk modeli dünya üzerindeki en pahalı araçlar arasında yer almıştır. Bu harika araç uzun mesafe spor otomobil yarışlarını bin dokuz yüz altmış ve altmış beş yılları arasında tam beş kez üst üste kazanan Ferrari'ye rakip olarak üretilmiştir. Ve beklenildiği gibi Ford G T kırk modeli bin dokuz yüz altmış altı ve altmış dokuz yılları arasında yapılan yirmi dört saat Le Mans yarışını dört kez üst üste kazanarak Ferrari'ye karşı bir üstünlük elde etmeyi başarmıştır. Aracın G T kırk olarak isimlendirilmesinin nedeni ise Gran Turismo serilerinde yarışacağı için azami yüksekliğinin kırk inç olmasından dolayıdır. Ferrari T R ya da diğer adıyla iki yüz elli Testarossa olarak bilinen bu araç, İtalyan bir otomobil tasarımcısı olan Pininfarina tarafından bin dokuz yüz seksen dört yılında Ferrari için tasarlanmıştır. Üretildiği dönemde otomobil dünyasına farklı bir bakış açısı kazandırmış ve bugüne kadar hala gelmiş geçmiş en iyi tasarımlardan biri olma özelliğini elinde bulundurmaktadır. İtalyanca'da kırmızı kafa anlamına gelen Testarossa ismi verilen bu otomobil, Mayıs iki bin dokuz yılında İtalya'da yapılan bir açık artırmada tam on iki nokta dört milyon dolara satılmıştır. Lamborghini Miura bin dokuz yüz altmış altı ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında İtalyan otomobil üreticisi Lamborghini tarafından üretilmiş Grand Tourer otomobil modellerinden biridir. Tasarımında motoru ortaya yerleştirilmiş olan ilk seri üretim araç sıfatını elinde bulundurmaktadır. Şirketin kurucusunun prensiplerine göre yarışlara katılmama kuralından dolayı bu tasarım Lamborghini markası altında herhangi bir yarış başarısı elde etmemiştir. Tasarım konusunda bir öncü olan Miura'nın tasarımını kullanan Ferrari iki yüz elli L M ve Ford G T kırk modelleri ise Le Mans yarışlarında büyük başarılar kazanmıştır. Üretilen ilk ortadan motorlu ve iki kişilik güçlü bir spor otomobil olan Miura adını ise ünlü boğa yetiştiricisi Edoardo Miura'dan almıştır. Tarihte var olmuş en ilginç ve en pahalı araçlardan bahsedildiğinde Bugatti'nin bu modeli ilk sıralarda yer almayı hak ediyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında üretilen ve dünyanın en pahalı otomobili tahtına çıkabilmiş Bugatti Type Coupe modelinden dünyada sadece iki adet bulunmaktadır. Bu araca üretildiği dönemde Jean Bugatti'nin yarattığı tamamen yeni bir tasarım gözüyle bakılıyordu. Jean aracın tasarımı konusunda uçak ve su damlasını referans alarak bu harika tasarımı ortaya çıkarmıştır. Hafif yapısı ve güçlü motoru nedeniyle ilk süper araba olarak tanımlanan bu araç, iki bin on senesinde gerçekleşen bir açık artırmada inanılmaz ama tam kırk üç nokta yedi milyon dolara bir koleksiyoncuya satılmıştır.
Ferrari tarafından bin dokuz yüz altmış iki ve altmış dört yılları arasında grup kategorisi yarışları için üretilen bu spor otomobil modelinden sadece otuz dokuz adet üretilmiştir. Bu araç Ferrari tarihinde adeta efsaneleşmiştir ve şu anda günümüzde gelmiş geçmiş en pahalı araba unvanına sahip olmuştur. Çünkü bu araç Amerikalı bir koleksiyoncu tarafından tam elli iki milyon dolara satın alınmıştır. Ayrıca iki bin dört yılında ünlü bir spor dergisinde tüm zamanların en iyi spor otomobili olarak seçilmiştir. Her gün yüklediğim yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.